Selim'den de bu arada bir son dakika gelişmesi var ekranda. Trabzonspor'da başkanlık seçimi için Ahmet Ağaoğlu yeniden aday olmayacağını açıkladı. Aday olur mu, Ağaoğlu olmaz mı? Trabzonspor için başkanlık dönemi bitti mi bitmedi mi? Bu tip konularda tartışmalar vardı ve Ahmet Ağaoğlu yeniden aday olmayacağını açıkladı. Şu an Ertuğrul Doğan'ın adı ciddi anlamda ön plana çıktı. Çok kısa bunu değerlendirelim. Sonrasında Fenerbahçe sohbetimize döneriz. Trabzonspor'a dair de konuşacağız. Nasıl yorumluyorsun Ağaoğlu'nun kararını?
Ya muhtemelen güçlü bir liste oluşturma konusunda bir adım vardı diye hatırlıyoruz. O listeyi kafasında kurgulayamadıysa ya da işte kağıt üstünde kurgulayamadıysa Ağaoğlu kulübün de önünü açmak adına böyle bir tercihte bulunmuş olabilir. Şimdi Ertuğrul Doğan'ın başkanlığı eğer gelirse de Sayın Doğan'ın burada bazı hocalarla alakalı adımlar attığı ile ilgili bilgiler dolaşıyor. İlk işi hoca tercihi olacak. Merakla bekliyoruz.
Yani Trabzonspor'un ciddi bir ekonomik sıkıntısı var ve kısa vadede bir sıcak para girişi lazım kulübe. Hem bir kasa kolaylığı hem de bir sponsorluk anlamında. Ertuğrul Doğan'ın bu anlamda ciddi adımlar attığını biliyoruz. Sanırım Sayın Başkan böyle bir kaynak yaratamadı. Yani Trabzonspor'un hemen direkt ekonomik sıkıntılarını çözecek bir formül bulamadı sanırım. Ben ona yoruyorum bu kararı.
Teknik direktör seçimiyle alakalı sence zor bir süreç mi olacak? Aday çok mudur yoksa kafasında belli bir şey var mıdır Trabzonspor'da Ertuğrul Doğan'ın özellikle?
Mutlaka vardır. Valla Abdullah Avcı'nın bile ismi konuşuluyor geri döneceği yönünde.
Aynen.
Yani o yüzden bir şeylerin planlandığını düşünüyorum. Yani çünkü genellikle bu tarz başkanlığa aday olan isimler ki Trabzonspor gibi bir camiaysanız zaten siz bir hocayı bulmadan sizin önünüze birçok hocanın ismi öneriliyor zaten. Öyle bir tablo var.
Tabii.
Şimdi önündeki listeden muhtemelen Ertuğrul Doğan ekibiyle birlikte bir isim seçecek ama iddiaları ön ki Abdullah Avcı da, Orhan Ak zaten kulüpte şu anda. Aynen. Geri döneceği yönde iddialar bile var. Bakalım ne olacak, göreceğiz.
Yani büyük takımlar hoca seçmek çok zor. Trabzonspor'a çok daha zor. O anlamda kim başkan olacak şu an bilemiyoruz tabii ki. Ertuğrul Doğan tek aday olarak gözüküyor. Seçime kadar başka bir aday çıkar mı göreceğiz. Ama Abdullah Avcı konusunda ben de katılıyorum. Orada bir açık kapı var bence. Evet, hoca veda etti. Ama bir ihtimal dönebileceğini düşünüyorum. O olmazsa yine Sergen Yalçın bence ciddi bir aday olabilir Trabzonspor için. Zaten bir dönem futbol oynamıştı orada ve hoca şu an boşta. Ben zaten Trabzonspor'un yerli hocadan yana tercihini kullanması gerektiğini düşünüyorum. Yani o coğrafya, o şehir, orayı bilen bir isim olması gerekiyor bence başarı için. Yabancı bir hoca bence orada sıkıntı yaşayabilir. Zaten Trabzonspor'un tarihine baktığımız zaman başarıların çok büyük kısmı hep yerli hocalarla gelmiş. O anlamda ben yerli bir hoca tercihinin doğru olacağını düşünüyorum Trabzonspor'da.
Ahmet Ağaoğlu başkanlığa aday olmayacağını açıkladı. Bunu bir kez daha söyleyelim. Şu an için seçime tek aday olarak Ertuğrul Doğan giriyor gibi görünüyor. Bu durumu nasıl yorumlarsın Taner? İki aday olmaması, tek adayın bu seçimi kazanacak olması, en azından görüntü şu an için bu camiada bir birlikteliği de beraberinde getirebilir mi?
Ya tahmin ediyorum ki Ağaoğlu da bu konuda desteğini açıklayacaksa eğer zaten birlik ortamı doğacaktır. Zaten o birliğin dışında bir tablo varsa karşı bir muhalif bir aday da ortaya çıkardı. Anladığımız kadarıyla tek adayla bir seçime doğru gidiyorsa süreç, Trabzonspor Kongresi şu an Ertuğrul Doğan ismi üstünde hemfikir olmuş olması lazım.
Yani dün Ertuğrul Doğan'ın bir açıklaması vardı. Özellikle Sayın Başkan'la alakalı bazı iddialar vardı. O kendisi bunları yalanladı. Şampiyon başkanımdır benim dedi Ahmet Ağaoğlu için Sayın Doğan. Yani tabii ki ikilinin ayrılığının, daha doğrusu Ahmet Ağaoğlu'nun başkanlığı bırakma sürecindeki yaşananların çok olumlu olmadığını biliyoruz. Yani orada bir fikir ayrılığı oluşmuş. Bu çok net ki zaten orada bir seçim kararı alındı. Olağanüstü seçim kararı alındı. Ama ben de Sayın Başkan'ın bu seçim sürecinde en azından Ertuğrul Doğan'ı destekleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki tek aday olması, genel kurulun büyük bir kısmının, belki de tamamına yakının Ertuğrul Doğan'ı destekleyecek olması bu kaotik ortamda bence de bir birlik beraberlik ortamı oluşturabilir.
Trabzonspor'a döneceğimiz zaman yine bahsederiz ama bu sıcak gelişmeyi sizlerle hızlıca paylaşmak istedik. Bir kez daha hatırlatayım. Trabzonspor'da başkanlık seçiminde Ahmet Ağaoğlu aday olmayacak. Şu an için sanki tek adayla seçime giriliyor, gidiliyor gibi görünüyor.